Merhaba arkadaşlar, bu oyunu hoş geldiniz. Merhaba, iyi misiniz? Başlayalım.
Bugün ne videosu çekeceğiz?
Bunu.
Uzaktan kumandalı yeni iş makineleri, kamyonlar, kepçeler serisine başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hadi bak.
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, yeni oyuncağımız burada. Paletli bir kepçe, uzaktan kumandalı, harika görünüyor. Kemal, nasıl görüyor?
Bunun aynısı değil mi?
Evet, bence çok güzel görünüyor.
Evet, çok güzel görünüyor.
Onu şimdi kutusundan çıkaralım. Çalıştıralım. Bakalım uzaktan kumandası nasıl, kepçe nasıl çalışıyor. Sen de merak ediyor musun?
Merak ediyorum.
Ben bunu açayım Kemal.
Tamam.
Sana bunu açtıktan sonra kumandasıyla vereyim. Arkadaşlar birçok fonksiyonu var. İleri geri gidiyor. Bu kabinin olduğu yer dönüyor. Paletin teki bir tarafa dönüyor, diğeri bir tarafa dönüyor. Kepçenin ucuyla yük kaldırılabiliyor. Bunların hepsini şimdi tek tek Kemal'le deneyeceğiz.
Ha, aç.
Açıyorum o zaman. Açıyorum o zaman.
Açıyor bana.
Evet arkadaşlar, böyle bir köpüğün içinde kumandamız burada, USB şarj kablomuz burada, kepçemiz burada. Şimdi öncelikle kepçemizi çıkardık. Kemal, bir şey söyleyeyim mi sana? Bu kepçenin böyle hiçbir yerini tutup zorlama, tamam mı? Bu tamamen kumandayla çalışıyor. Şimdi ben bununla biraz ileri geri yapıp göstereceğim. Ondan sonra sana vereceğim kumandayı. Şimdi arkadaşlar ben bunu Kemal'le kutuyu açmadan önce şarjını doldurdum. Şimdi arkadaşlar kameramızı ayarladık. Kumandamız burada. Bunun altında şöyle bir düğme var. Bak bunu çalıştırdık ya. Sesi duyuluyordur herhalde.
Baba versene.
Bak şimdi sen hiç elleme Kemal. Ben biraz göstereyim. Ondan sonra sana vereceğim, tamam mı? Bak şimdi bu soldaki tuş kepçemizin sol paletini döndürüyor. Öyle olunca da kepçemiz olduğu yerde dönebiliyor. Gördün mü Kemal?
Ben burada da bir...
Şimdi mesela ileri doğru götürebilmek için iki düğmeye birden basmak lazım. Gördün mü? İkisine birden ileri basınca ileri gidiyor. Geri doğru basınca geri geliyor. Biraz ileri alalım. Şimdi mesela sadece buna bastığım zaman kepçe olduğu yerde dönüyor Nisan.
Aa.
Şimdi sadece buna bastığımda da kepçe bu tarafa doğru dönüyor.
Bu ne? Bu.
Bu ne biliyor musun? Bu kepçe. Kumları, taşları falan bununla dolduruyoruz. Şimdi arkadaşlar burada iki tane de tuş var.
Bana doldursana.
Bu mesela bu kabini döndürüyor.
Baba doğru yere bırak.
Bak bu da geri döndürüyor. Yalnız motor sesi ve kabini döndürürken düğmelere bastığımda gelen uyarı sesleri çok iyi.
Bana baksana bir. Hadi bana bak.
Biraz bekler misin? Ve şimdi şöyle bir bu tarafa döndüreyim. Bak şimdi Nisan. Şurada tuşlar var.
Efendim.
Bak şimdi buna bastığım zaman
Aa!
gördün mü? Kepçe en tepede aşağı alıyor.
Boya döküyor. Alıyor. Döküyor. Çok güzel bu oyuncak.
Şöyle mesela kaldırdık. Yük üstünde. Mesela diyelim ki kamyon var Kemal'in orada. Olduğu yere döndüm. Mesela Kemal'e doğru gittim. Bir dakika Kemal, bak şimdi senin kamyonuna taşları olmadı. Doldurdum, boşalttım. Geri geldim. Şimdi geri.
Baba
Buradan yükü aldım.
burasına doğru zaten.
Bir dakika, şöyle durdu mesela. İlerledim. Kamyona boşaltacağım ya. Boşalttım. Nasıl Kemal?
Baba içinde
Şimdi sen orada dur Kemal.
burada.
Ben şimdi sana vereyim mi bunu?
Evet. Bana baksana.
Şimdi kepçeyi yanaştırdım. Kemal al. Bakalım Kemal neler yapacak arkadaşlar. Düşürme ama, tamam mı? Düşecek gibi olursa düğmeyi bırak. Ve Kemal kepçeye dolduruyor. Oo!
Bak hayır taşıyor böyle döküyor değil mi? Gideyim mi sana doğru?
Bana doğru gel bakalım. Şu kolunu kapat bakayım.
Tamam bir şey. Bunlar da
Evet, onlardan. Hayır. Arkadaki büyük düğmelerden.
bu tamam.
Evet. Hayır hayır, oradan değil şaşkın.
Vardı.
Orayı değil, düzeltir misin kolu? Düzgün tut. Bak o Kemal, Nisan gösterir misin? Nisan sen oyna bakayım biraz.
Oynamam ki.
Tamam, kepçeyi elle dokunmak yok. Eğlenceli mi?
Baba da bahsede bir tane.
Dur bir Nisan birazcık baksın, bir versin sana.
Hadi bahsede.
Tamam, önce Kemal'e ver. Bu oyuncak Kemal'in. Kemal oynasın.
O yamuk oldu.
Evet.
Arkadaşlar bu yamuk oldu.
Öbür tarafa. Öbürüne bas. Öbürüne bas. Hayır, öbürüne.
Gel bak.
Allah.
Düşecek ama. Onun altına basar mısın Kemal?
Buna mı?
Hayır, öbürüne. Heh, bas ona. Gördün mü? Dur şimdi. Çok gittin. Öbürüne bas. Tamam.
Baba basacağım.
Şimdi üstteki kollardan birini tamam. Az az basın. Sonuna kadar basmayın ki görün kolun ne yaptığını. Evet.
Baba ben yapabilir miyim?
Tamam. Kemal tamam deyince durmuyorsun.
Baba ben bir yapabilir miyim?
Eyvah eyvah eyvah, kamerayı kaçırdım. Kolu kaldır bakayım Kemal. Oo.
Baba ben de yapabilir miyim?
Aha, kameraya çarpıyorduk.
<laughs> Arkadaşlar bu hemen
Acaba bunda güç var mı ya? Kemal dur.
Kilitliyor.
Kemal dur, bir şey deneyeceğim. Çek bakayım. Hayır, öbür tarafa. Öbürüne. Hayır, öbürüne, öbürüne. Bekle şimdi Nisan. Bekle. Nisan, o tuşa bir basar mısın? Hayır, öbürüne. Evet, bas. Oo, bayağı güçlü.
Ama bana bir dakika.
Arkadaşlar bayağı bir güçle çekiyor parmağımı. Nisan, Kemal öbürüne basar mısın? Bas.
Ben de bir yap.
Bayağı bir... Hayır, sen elleme. Çünkü ben onu biliyorum nerede bırakacağımı. Bayağı bir gücü var bunun, biliyor musun? Yani burada bir...
Allah.
Orada bir kum olsa mesela o kumu doldurur.
Baba basar. Baba bir kum düşürebilir miyiz?
Nerede bizim kumlarımız?
Bilmiyorum ki bir.
Ama kum sadece kum değil. Yani bize şey de lazım.
Ne? Taş.
Kamyon da lazım.
Buraya döküyoruz.
İşte kamyon da olsa kamyona doldururduk kirletir kumu.
Ay yukarıda var.
Bence ne yapalım biliyor musun? Ben bu oyuncaklardan birkaç tane daha alacağım.
Baba. Baba, baba.
O zaman bunların hepsiyle daha geniş bir video çekeriz.
Evet.
Birkaç makineyle hepimiz birden kumları bir yerden bir yere taşırız.
Bunda ben oynayacağım.
Kemal yap bakayım. Yap bakayım Kemal.
<laughs>
Çok güzel ya. Kemal kamyonda müzik açtı kepçede.
Bir kaçayım mı?
Aç bakayım. Hadi bir de kepçeyi kapat. Bunu kapat.
Kemal sen bununla bütün kamyonu kum doldurursun.
Evet ama ay böyle yapar da böyle döker. Ben de böyle topla kamyonu dökerim değil mi?
Tamam Kemal, bu şimdi kepçeyi senin önüne götürür müsün?
Götürüyorum.
Götürebilir misin?
Nerede ki?
İşte burada şu an senin önüne götür onu. Tamam. Çok basıyorsun ama.
Bak şöyle. Ha dur.
İkisine birden basacaksın onun. Hayır, hayır öyle değil. İkisiyle beraber aşağı bas.
Baba düşecek.
Kemal düşürüyorsun şu an.
Ya dur.
Düşecek. Basma.
Yahu bakma diyor baba.
Şaşkın bilmiyor ki.
Dönüyor.
Kepçeyi düşür. Ama dönüyor ama sana getir dedim ben.
Baba kamerayı getireyim mi?
Tamam. Şimdi ikisiyle beraber aşağı çek. Hayır ona değil. Sen onu bir ablana ver, biraz da ablan oynasın. Sen oynadın. Bak şimdi Nisan operatöre bakar mısın ya? Bak nasıl yapacak, bak bak. Birkaç dakika Nisan şimdi bunu öğrensin, neler yapacak kim bilir.